Adem amca gözün aydın.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Göç mevsimi başladı. Avrupa Leylek Köyü ağına üye Bursa'nın Karacabey ilçesi Eski Karaağaç mahallesinde nefesler tutuldu. Yaren Leylek beklenmeye başlandı. Medya kuruluşları balıkçı Adem Yılmaz'a odaklandı. Sonunda Yaren hazırlanan göl manzaralı yuvada görüldü.
Milyonlarca leylek var. İşte Yaren Leylek de onlardan biri ama o artık meşhur. on yıldır Leylek Köyü'nde Adem amcayı yalnız bırakmıyor.
Kuş balıkçıyı göl üzerinde görünce kayıya kondu. İkili hasret giderdi.
Geç geldi biraz. Ben çok strese girdim. Hatta köylü bile strese girdi. Ama şükürler olsun dün geldi. Bugün de sabahleyin kayığıma bindi. O kadar sevinçliyim ki yani anlatamam.
Balıkçı Adem'le Yaren her göç mevsiminde dünyada ilgiyle izleniyor. Buluşmanın ardından sosyal medyada binlerce mesaj paylaşıldı. Karacabey Belediyesi bu nedenle bu yıl Yaren'in yuvasından internet üzerinden canlı yayın yaptı.
Yetişkin leyleklere bu çipi takmak çok mümkün olmuyor. Onun için biz de nasip olursa inşallah bu yıl yavrularına takacağız ve onların hareketliliğini bütün yıl boyunca hayvanseverlere, yarenseverlere izlettirme imkanı bulacağız.
Adem Yılmaz'la Yaren'in dostluğunu anlatan belgesel, Çekya'da Prag Film Festivali'nde ödül almıştı.
Çok mutluyuz, sevinçliyiz. Yaren geldi.